Belirsiz katsayılar metodu polinom durumu örneği. Daha önce belirsiz katsayılar metodunun konu anlatımını yapmıştık. Burada konu anlatımında bahsettiğimiz durumların her birine birer örneğin seri bir çözümünü yapıp konunun daha iyi kavranmasını hedefleyeceğiz. Şimdi sorumuza gelirsek, y'nin ikinci türevi eksi üç y'nin türevi eşittir iki x artı üç. Y sıfır iki, y türev sıfır beş biçiminde verilen başlangıç değer problemini çözün. Bunun bir kere belirsiz katsayı metoduyla çözüleceğini nereden anlayacağız? Birinci olarak verilen diferansiyel denklemin y'lerin bütün katsayıları sabit sayı. Belirsiz katsayılar metodu ikinci derece ve daha büyük dereceye sahip diferansiyellerde kullanılabilir ve karşı taraf polinom. Tekrar edelim bu noktayı. İkinci derece bir diferansiyel bu. Katsayılar sabit sayı, karşı taraf polinom. Bu nedenle belirsiz katsayılar metoduyla çözüm var. Şimdi belirsiz katsayılar metoduna karar vermiş bir kişinin yapacağı birinci adım. Y genel, genel çözüm, Y homojen artı Y özele eşittir. Birinci olarak bunu söylemesi lazım. Bunu söylemeden de soruyu çözebiliriz de, işlem hatası yaptığımızda bu tarz şeyleri yazmamız hocaların gözünde hep artı puan getiren şeylerdir. Ve sorunun ne yaptığınızı anlatmanız bakımından da önemli bir başlangıç noktasıdır. Genel çözümün homojen ve özel olduğunu söylediniz. Şimdi onları bulmaya başlıyorsunuz. İkinci adım homojen çözümü bulacağız. Y H. Homojen çözümü bulurken diferansiyel denklemin karşısını sıfır kabul ederek çözüm yaparız. Y'nin ikinci türevi eksi üç y'nin türevi eşittir sıfır kabul ederiz. Ve buradan karakteristik denkleme geçeriz. Y'nin ikinci türevinin yerine r kare, y'nin türevinin yerine r koyarız. Eşittir sıfır. Buradan bunu çarpanlarına ayırdığımızda r parantezine aldığımızda r eksi üç eşittir sıfır olur. Buradan da r bir sıfır çıkar. Bir de r eşittir üç çıkar. Bu homojen çözümde üç durumumuz vardı. Bunlardan birinci duruma karşılık gelmektedir. Y homojenimiz ikisi de reel sayı, delta'nın sıfırdan büyük olduğu durum. C bir çarpı e üzeri sıfır x, C iki çarpı e üzeri üç x. Buradan da bunu son bir düzenleyecek olursak, çünkü e üzeri sıfır x birdir. Y homojen eşittir C bir artı C iki e üzeri üç x oldu.
Burada verilen başlangıç koşulları en sonda bu C bir C ikiyi bulmak için. Başlangıç koşulları genel çözüm bulunmadan devreye giremez. Genel çözümü bulacağız, ondan sonra bunlar kullanılmaya başlanacak. O ana kadar belirsiz katsayı metodunda başlangıç koşulları kullanılmaz. Üçüncü adıma geldik. Y özel bulunacak. Belirsiz katsayı metodunda y özeli bulurken tahmin yaparız. Y özeli tahmin ediyoruz şimdi. Karşıda birinci derece bir polinom var. Birinci derece. Bu tarafın en sağındaki en küçük dereceli ifadenin derecesiyle buradaki sağ taraftaki polinomun derecesi aynıdır. Bu da birinci derece. Y'nin türevinin birinci derece olduğunu anladım. Bir fonksiyonun birinci türevi birinci derece ise türevi alınınca bir fonksiyonun derecesi azaldığının bilincinde olmalıyız. Türev birinci derece ise türev alınmadan önceki hali ikinci derecedir. Yani bizim y özelimiz ikinci derece olmalıdır. Daha önceden bunu şöyle bir pratikleştirmiştik. Şunu bir hatırlayalım. Artı üç y eşittir iki x artı üç olsaydı. Burada y olduğu için y özelin derecesiyle karşı tarafın derecesi aynı olurdu. Yani birinci derece olurdu y özel. Ama buradaki gibi y'nin ikinci türevi eksi üç y'nin türevi eşittir iki x artı üç ise burada birinci türevin derecesi şey, birinci türevin derecesi birinci derece ise y özel karşı tarafın bir fazlası olurdu. Burayı uzatmayalım. Türevin derecesi birinci derece ise y özel karşı tarafın bir fazlası oluyor. Yani ikinci derece. Ax kare artı bx artı c olarak belirlenir. Sorudaki en önemli nokta zaten y özelin belirlenmesidir. Şimdi bunun türevlerini alıp diferansiyelde yerine koyup A B C'yi bulmayı hedefleyeceğiz. Birinci türevi iki a x artı b. Y özelin ikinci türevi iki a. Şimdi bunları götürüp diferansiyelde yerine koyup eşitliği sağlayacağız. İkinci türevi getirip ikinci türevin yerine koyduk iki a. Birinci türevin yerine koyduğumuzda eksi üçe çarpacağız şunu. Eksi altı a x eksi üç b eşittir. Karşı taraftaki iki x artı üç.
Bu taraftaki x'li kısım bu taraftaki x'li kısma eşit olur. Sabitler de bu taraftaki sabite eşit olur. Eğer ki burada birisi y özeli yanlış tahmin etmiş olursa bu sol tarafın derecesiyle sağ tarafın derecesi uyumsuz olacaktır. Oradan da hatalı yaptığını belirleyebilir. Bizimkinde bir uyumsuzluk yok. Tahmin doğru. Eksi altı a eşittir iki. Buradan a eşittir eksi bir bölü üç olarak bulunur. Şimdi sıra geldi sabitleri eşitlemeye. Buradaki iki a ve eksi üç b ise buradaki üçü vermesi gerekiyor. iki a eksi üç b eşittir artı üç. A yerine eksi bir bölü üçü koyarsak eksi iki bölü üç eksi üç b eşittir üç. Bu üçü bu tarafa, eksi üç b'yi diğer tarafa alalım. Eksi on bir bölü üç eşittir üç b olur. Buradan da b eşittir eksi on bir bölü dokuz olarak bulundu. Ve y özeli şu an bulmayı başardık. Y özel a'yı bulduk. Eksi bir bölü üç x kare. B'yi bulduk. Eksi on bir bölü dokuz x. Fakat c'yi bulamadık. Artı c. Y özelin içinde ne zaman bir harf bulunamaz? Onu bir konuşmakta fayda var. Eğer ki verilen diferansiyel denklemin sonuncusu türevle bitiyorsa, birinci türevle bitiyorsa bir harf bulamayacağız. İkinci türevle bitiyorsa iki harf bulamayacağız. Bütün harfleri ancak sonuncu bitenin, diferansiyel denklemde son biten y ise bütün harfleri bulabiliriz. Birinci türevse bir harfi bulamayız. İkinci türevse iki harfi bulamayız. Bunu da konuştuktan sonra şimdi genel çözümü bulacağız. Homojen çözümle özel çözümü birleştireceğiz. Dördüncü adım. Y genel eşittir. Homojen çözümümüz burada. C bir artı C iki e üzeri üç x. Eksi bir bölü üç x kare eksi on bir bölü dokuz x artı c. Şimdi burada eğer ki y özelde bir harf bulunamadıysa ve burada da yalnız başına bir harf varsa C bir C gibi, bu C'yi bu C birin içinde kabul edeceğiz. Çözümlerde yapılması gereken şey budur. Genel çözüm C bir artı, burada fazlalık harfler kaldıysa mutlaka burada da bir tane C bir C ikiden birisinin yanında e'li bir kısım bulunmalı. Bu C'yi onun içinde kabul edeceğiz. Çünkü iki tane sabit sayı yazmanın anlamı yok. Bir tane yazmamız lazım. C bir e üzeri üç x eksi bir bölü üç x kare eksi on bir bölü dokuz x. Tam cevabımız budur. Şimdi bunu böyle bırakan birinin cevabını hoca yanlış kabul edebilir mi? Hayır. Fakat en sonunda başlangıç koşulları koyarken bu kişi biraz problemle karşılaşacak. Bizim başlangıç koşullarımızın ne olduğunu hatırlayalım. Bir y sıfır, bir de y'nin türevi sıfırda. İki başlangıç koşulu vardı soruda. Şimdi sıra onların görevini yerine getirmesine geldi. Birisi iki, birisi beş. Bu iki, bu beş. Y'de sıfır koyunca iki çıkacak. Burada sıfır koyarsak C bir artı E üzeri sıfır bir eder artı C iki. Buraya sıfır koyunca bunlar gitti. C bir artı C ikinin iki olduğunu anladık. İkinci denklem için bunun türevini almamız lazım. Türevinde sıfır koyunca beş çıkacak diyor. Türevini alırsak bunun türevi C birin türevi sıfır eder. E, üç C iki E üzeri üç x olur. Eğrilerin türevi aynen yaz çarpı üstünün türevidir. Bunun türevi eksi iki bölü üç x olur. Bunun türevi de eksi on bir bölü dokuz olur. Şimdi bunu da sıfır koyunca beş edecek. Bunda sıfırı koyarsak üç C iki E üzeri sıfır bir eder. Burası gider. Eksi on bir bölü dokuz eşittir beş çıktı. Bunu karşı tarafa atarsak üç C iki eşittir dokuz kere beş kırk beş, on biri de üzerine eklersek elli altı bölü beş olur. üçe böldüğümüzde elli altı üçe bölünmediği için C iki eşittir elli altı bölü on beş olarak bulunur. C ikiyi de buraya getirip koyarsak C bir eşittir elli altı bölü on beşi bu tarafa atarsak eksi elli altı bölü on beş geçer. Bunu otuz bölü on beş olarak düşündüğümüzde eksi yirmi altı bölü on beş olarak da C biri buluruz. En son çözümümüz ve sorunun tam çözümü C biri eksi yirmi altı bölü on beş bulduk. C ikiyi elli altı bölü on beş bulduk.
E üzeri üç x eksi bir bölü üç x kare eksi on bir bölü dokuz x olarak bu diferansiyel denklemimizin tam çözümünü bulmuş olduk. Ve sorumuz burada bitti. Bu şekilde belirsiz katsayı metodunda polinom durumuna bir örnek çözmüş olduk.